Ay, ay vallahi çok güzel çıkacaksın. Artist gibi aynı.
Tamam artık yeter, harcama.
Başta olmaz diyordun. Adamın resmini görünce fikrin değişti tabii. Bana bak. Aşık mı oldun yoksa?
Sus kız, deli deli konuşma.
Ay annemin sakın haberi olmasın. Gönlünün olduğunu belli etme yoksa bozar işi gene.
Yani belki o yakından görünce beni beğenmez Cayar. Ne belli.
Şimdi bu okumuş etmiş şehirli adam ya. Süslü kadın ister yanında.
Kız o ne? Sakla çabuk onu, annem görmesin ha.
Ya komşudan aldım. Dur gel sürelim. 2 dakika. Şakacıktan sürüyorduk, silecektik.
Ver şunu. Ne diyorlar arkandan biliyorsun değil mi? 3 kere nişan attı bu kız. Belli ki bir kusuru var diyorlar. Bu adam seni aldı aldı. Yoksa başımıza kalırsın. Kimse istemez seni. Gören yolunu değiştiriyor zaten. Geldi gene kenafir gözlü diyorlar. Bana bak. Sakın ağzını açıp da adamı kaçırayım deme. Hazır seni tanımazken kıyalım nikaha gitsin. Gerisini onlar düşünsün artık. Ben çekeceğimi çektim.
Seni beklerken karşısında beni buldu.
Sen niye bana bunu yapıyorsun şimdi? Hayret bir şey.
Abla dur, abla dur, konuşacağız.
Konuşacak bir şeyim yok benim.
Neden gittiğimi sormayacak mısın?
Sormayacağım.
Başından beri hiç hoşlanmıyordum o adamdan. Hep rahatsız edici bir şey vardı onunla ilgili. Sorularım olduğu için gittim. Neden bizim evi gözetliyor? Bizimle ilgili bu kadar çok şeyi nereden biliyor? Hepsini sordum.
Neriman'ın öğretmeni Gülben'in de hayatını kurtardı o. O kadar, başka hiçbir şey değil.
Abla ikimiz de biliyoruz bundan daha fazlası olduğunu.
Benim için değil. Hiç kimse değil o.
Seviyordun onu değil mi?
Al işte. Anladı senin ne mal olduğunu. Yakalandın sonunda Safiye.
Ben hiçbir şey demedim. Vallahi ben bir şey demedim. Hiçbir şey yapmadım ben.
Bir şey demedin tabii ki. Sakin ol, bir dinle beni.
Anlatsana hadi. Evet sevdim. Şiirler yazdık birbirimize. Aşığım da o benim desene. Ahlaksız Safiye.
Ahlaklıyım ben.
Onu mu dedim ben abla, lütfen.
Yapmadım, bir şey yapmadım.
Yapmadın demek ha?
Yapmadım.
Yapmadın. Yalancı seni. Masken düştü artık. O da biliyor gerçeği. Yakında herkes öğrenecek. Namus abide Safiye'nin kim olduğunu hepsi öğrenecek. Baban yüzüne tükürecek senin. Gülben senden nefret edecek.
Abla iyi misin?
Bak, yüzüne bak. Nasıl da utanıyor senden bak.
Utanılacak bir şey yapmadım.
Yapmadın demek ha? Yapmadın. Anlatsana ona hadi. O herif için annemi öldürmeye kalktım ben desene hadi.
Hayır.
Abla ne oluyor? İyi misin? Ne yapıyorsun?
Pisliğim ben. Pisliğim ben. Diyemem. Nefret edecek benden. Nefret edecek. Nefret edecek benden. Diyemem. Diyemem. Diyemem.
Abla kimse nefret etmeyecek senden. Tamam ne olur hadi ayağa kalk.
Diyemem.
Bitti tamam hadi geçti, konuşmayacağız. Sormayacağım bir daha. Ne olur hadi.
İstemedim ben anne. İstemedim ben. İstemedim anne. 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 Anne.
Abla. Abla bir şey de ne olur.
Senden haber almayalı 3 ay oldu. Belki artık umrunda değilim. Unuttun belki beni ama ben artık dayanamıyorum Naci. Pencereden dışarı bile baktırmıyor. Kuşları, gökyüzünü bile yasakladı bana. Verdiğim sözü tutamayacağım. Ne olur kurtar beni. Gidelim buradan. Safiyen.
Nereye gidiyorsun? Gir içeri. Ver o mektubu bana. Hayır. Bak ver dedim, çok kötü olacak. Ver onu bana. Kaçacaktın demek. Sözünden caydın demek.
Geç! Anne. Anne! Anlat. Annene neler yaptığını anlat. Kendim kaçmak isterken beni nasıl bu eve tutsak ettiğini anlat. Anlat. Sözünden döndüğün için neler olduğunu anlat. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Benim yüzümden.
Çıkartmışsın yine yerinden. Kardeşin karakollarda sürünürken sen burada aşk şiirleri mi okuyorsun ha? Bu mu senin ablalığın? Hani koruyacaktın onları? Öyle demiştin ya bana o gün hani. Senden bile korurum onları diye. Hani? Nerede şimdi Gülben? Kardeşin gözünün önünde delirdi be. Ve sen hiçbir şey yapmadın. Her şey apaçık ortadaydı. Ama tabii senin gözün o Naci'den başka bir şey görmediği için...
Hayır! Hayır, ben ondan uzak durdum. Ben ondan uzak durdum, hayır.
Bundan sonra her şey daha kötü olacak. O virüs girdi bir kere kanına. Beni ölmekten beter ettin o çocuk için. Şimdi de aileni paramparça edeceksin. Gülben'i tımarhaneye kapatacaklar sonunda.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Hayır.
Neriman'ı hafif kızlara benzeyecek. Evden kaçacak.
Sus!
Daldan dala konacak.
Hayır.
Handa o kadının oyuncağı, olacak. Baban aklını yitirecek.
Hayır.
Ve sen Safiye, sen. Hepsinin sebebi sen olacaksın. Hepsinin sebebi sen olacaksın.
Hayır, olmayacak böyle bir şey. Aileme sahip çıkacağım ben. Hayır. Hayır. Ailemi koruyacağım. Ailemi koruyacağım. Olmayacak. Sus. Sus. Duymuyorum. Duymuyorum, hayır, duymuyorum, hayır. Ne olur Allah'ım yardım et bana.
1, 2, 3, 4.
Safiye sen mi geldin?
Evet anne.
Neredesin uğursuz? Safiye? Safiye bu kapı niye kilitli? Safiye aç dedim sana şunu. Sen gizli gizli ne atlar çeviriyorsun burada? Bunları mı yiyorsun sen ha?
Hayır, sadece biraz kaldı.
Bir de eve mi sokuyorsun bu pis şeyleri? Bu ne bu? Ha? Bu kızlara mı benzeyeceksin? Bu kızlar gibi mi olacaksın ha?
Hayır anne. Hayır anne, yalvarırım.
Bunlar gibi mi olacaksın ha?
Anne lütfen hayır.
Bunlar gibi mi olacaksın Safiye ha?
Anne lütfen sana yalvarırım.
Oturma oraya! Oturma! Onlar gibi mi olacaksın Safiye ha? Edepsiz mi olacaksın sen benim başıma? Sokak kızı mı olacaksın? Böyle mi öğrettim ben sana? Safiye bak, böyle şeyler yaparsın. Yemin ediyorum bak, gebertirim seni bak Safiye.
Anne hayır.
Elimde kalırsın Safiye. Bana bak, sakın o kızlara benzeyeyim deme. Bak Safiye, o kızlar gibi olmayacaksın sen, tamam mı?
Anne lütfen.
Onlar gibi olmayacaksın.
Anne hayır zaten.
Öyle edepsiz olmayacaksın. Sen benim kızımsın, tamam mı? Öyle edepsizlik falan yapamazsın sen.
Anne.
Onlar gibi olmayacaksın Safiye, onlardan olmayacaksın sen. Onlar gibi olamazsın sen.
Olmayacağım anne, hayır.